Zerre zayi olmaz. Bir gün Hazreti Ayşe validemiz rahmetullahi aleyh bir dilenci geldi. Bir şeyler istedi. Annemiz üzerini yokladı. Elbisesinin cebinde sadece bir adet kuru üzüm tanesi buldu. Onu dilenciye uzattı. Dilenci verilenin bir üzüm tanesi olduğunu fark edince almaktan çekinir gibi davrandı. Kendine göre annemizin bu kadar küçük bir şeyi sadaka vermesini hoş bulmadı. Etrafındakiler de durumu biraz yadırgadılar. Ayşe validemiz rahmetullahi aleyh elindeki üzüm tanesini uzatıp "Al onu. Eğer kabul edilirse onun içinde Yüce Allah'ın ahirette amel terazisinde koyacağı nice zerreler var" dedi.